Şimdi artık kararda Yıldız.
Roblox kapanmış.
Demucu hakem skoru 2-0 yaptı.
Çocuklar şimdi ne yapacağız?
Yerde istiyor.
Ayaz buradan selamlar kanka, kendine iyi bak.
İkinci yarı başladı.
Alperen sen de kendine iyi bak. Salih sen de kendine iyi bak.
Lider dışına doğru yöneltti rakibini. Sonrasında kafa golla üstünlük sağlama çabası içerisinde Naokusaka'nın kurtardı.
Melek sen de kendine iyi bak.
Bir kez daha yüklendi ama kurtardı kendisini.
Hepiniz kendinize iyi bakın.
Fred ikinci yarıya müthiş başladı. Naokusaka sonrasında yerden çabası içerisinde hareketli.
Ege sen de kendine iyi bak.
Bir ceza alanı çabasıyla yine.
Enes sen de kendine iyi bak.
Ancak çok başarılı olamadı.
Ece sen de kendine iyi bak. Herkes kendine iyi baksın.
İki fırsat tarihinin avantajını şu anda eline geçirmiş durumda Naokusaka.
Geliyorum. Çok üzücü bir haber. Haberleri çıkmış şimdi. Bu da benden size arkadaşlar kısa bir video oldu.
Skor 4-2'lik üstünlüğü oldu Naokusaka'nın.
Görüşmek üzere. Bay bay.